Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu Çekilişi ile karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili Kertip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Şans topu çekiliş heyecanında ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 8.375.193 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 20.02'yi gösteriyor. Bizler şimdi Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 1 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 7 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 12 oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen 4. şansu numara 18 ve 5. şansu numarayı bekliyoruz. Bakalım ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numara ne olacak? Evet ilk makinemiz için 5. ve son şans numara 9 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için ekranlarınızda gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyorum. Evet ikinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplanı karıştırmaya başladı daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekiliş heyecanında 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara 5 Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 1, 7, 9, 12, 18 artı bir numara 5. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz Sisal Sans .com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek Çimlik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.